Yazım sırasında dikkat edilecek en önemli hususlardan biri alıntılamadır. Akademik bir çalışmanın değerinin en önemli ölçütlerinden biri araştırmacının alıntılama konusundaki becerisinde ortaya çıkmaktadır. Bilimsel nitelikte bir yayın, makale, kitap, tez, proje, bildiri ve benzeri hazırlayan bir araştırmacının başka kaynaklardan yaptığı alıntıları o kaynaklara gönderme yaparak vermesi bilimsel ve mesleki etik açısından zorunludur. Araştırmacı sözcüklerini dipnotlarla açıklama gereğinden hiçbir zaman kurtulamaz ama bu notların sayısını ve uzunluğunu kendisi değil, işlediği konu çoğu zaman da bunu okuyacak olanlar saptar. Dipnotlar anlamı belli oranda tamamlayıp güvenilirliğini pekiştirmesi açısından yazının en az diğer kısımları kadar önemlidir. Bu nedenle araştırmacı neyi, ne zaman dipnot olarak kullanacağının bilincinde olmalıdır. Bilgilerimizin kaynağını verirken dikkatli bir okuyucu tarafından merak edileceğini düşündüğümüz her yerde dipnot kullanmak iyi bir kuraldır. Yolunu takip etmek akıllıca olacaktır. Unutulmamalıdır ki yeni bir konu bilinen bir konudan daha çok dipnot gerektirir. Bir tarih coğrafya araştırmasının yazım sırasında dikkat edilecek hususlardan biri de haritalardır. Araştırmalar neticesinde arınan haritaları araştırmanın basım aşamasında kitabın sonuna koymak yerine yeri geldikçe ilgili konuya göre metin içerisinde yerleştirilmelidir. Metnin sonuna konulan haritalar özellikle bir de atıf verilmemişse neredeyse hiçbir anlam taşımamaktadır. Haritanın yapılış gayesi herhangi bir coğrafi olgu ya da olayın mekansal dağılışını göstermek ve okuyucunun zihninde canlanmasını ve anlaşım, anlam, anlamasını kolaylaştırmaktır. Atıf verilmeyen bir harita ya da metnin sonuna konulan bir harita okuyucunun gözünden rahatlıkla kaçabilir ve yapılan haritalar amacına hizmetten uzaklaşmış olur. Örneğin nüfus konusu işleniyorsa ve bununla ilgili bir harita hazırlandıysa yeri geldiğinde hemen konu içinde atıf vererek haritaya gönderme yapılmalı ve harita metin içine konulmalıdır. Eser kaleme alma işi bittikten sonra eser sonuna tamamlayıcı ekler konulmalı ve mutlaka bir indeks, mümkünse tasnif edilmiş bir indeks verilmelidir. Çünkü her zaman olmasa da dizini olan kitaplar olmayanlar oranla daha ciddi yapıtlardır. Hazırlanan araştırmanın basım aşamasına gelmesinde önemli adımlardan biri de dizgi, yani çalışmanın bilgisayar ortamında yazılması aşamasıdır. Bazı durumlarda dizgi başkalarına, bu işi meslek edinen kişilere yaptırılabilir ama en doğru ve az hatalı sonuca ulaşılmak isteniyorsa dizgiyi mutlaka araştırmacının kendisi yapmalıdır. Ancak bu şekilde basit ve önemsiz gibi görünen dizgi hatalarının çok fazla sayıya çıkarak çok iyi bir araştırmacıya okuyucunun gözünden düşürmesi önlenebilir. Sonuç, bilgi, kuşkuculuk, inanç, sağduyu ve akıllıca tahminlerin birleşimidir. Son olarak yazım aşamasında sorun çıkaran, anlamı bulandıran ve en yaygın yapılan hataları burada sıralamak okuyucu ve elinizdeki çalışmayı örnek almayı düşünenler için faydalı olacaktır. Bilimsel araştırma metodolojisi ile ilgili bir esere göre hazırlanan araştırmaların yazım aşamasında en fazla ve yaygın olan olarak yapılan hataları şu başlıklar altında toplamak mümkündür. Özel terimler, muğlak sözcükler, yeni üretilmiş sözcükler, yanlış kullanılmış terim, teknik terimler, farkları iyi belirleyememek, sözcükleri uygunsuz kullanmak, çarpılmış deyimler, hatalı bilgiç kullanımı, yanlış kullanılmış fiiller, hatalı cümle kurmak.